Evet sevgili arkadaşlar, Çorlu Doğa ve Yaşam Merkezi'nden sizlere bir motokaravan tanıtacağım ve şimdi görmüş olduğunuz gibi bu motokaravanı hem içeriden hem dışarıdan sizler için e, çekerek sizlere bu karavan hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Şöyle uzaktan alayım karavanı ve görmüş olduğunuz gibi karavana ilgi çok e, yoğun ve bu yüzden de bizler ancak bu şekilde çekim yapabiliyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi dışarıya uzatılan beş metrelik tentesiyle hem altı kişilik bir karavan hem de geniş kapasiteli ailelere hitap eden bir karavan modeli arkadaşlar. Ve karavanın en arka ve alt kısmında saklama kullanım alanları mevcut bu şekilde ve sizlere bu karavanın etrafını çekerek bu motokaravan hakkında bu şekilde bilgiler vermiş olayım.
Ee, yatak odasında görünemedim ama.
Evet, Iveco motokaravan arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, motokaravanımızın özelliklerini siz de burada afişinde göstermiş olayım ve bu afişten merak ettiğiniz soru ve cevapları bulabileceğinizi ümit ediyorum. Bu şekilde biraz yakından sizlere e, afişi çekerek bu karavan hakkındaki bilgileri bu şekilde sizlere aktarmış olayım. Evet, motokaravanımızın içinde bulunan özelliklerinin tamamı burada açıklamalı bir şekilde var ve sizlere bu karavanı şimdi baştan sona çekeceğim arkadaşlar. Sizleri bu şekilde bu motokaravan hakkında bilgilendireceğim. Şimdi bu motokaravanımızın e, sizlere hem içeriden hem dışarıdan bu şekilde görsellerini aktararak bu motokaravan hakkında sizlere detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. Evet, şimdi bu motokaravanımızın içine giriyoruz ve sizlere bu motokaravanımızın içini görsellemeye çalışacağız. Aynı zamanda burada bir e, satış müdürümüz var diyelim ve dışarıda görmüş olduğumuz beş K bu karavan için ne anlam ifade ediyor? Bize bunu kısaca açıklar mısınız?
beş K hem kurucularımızın beş ortağın bir arada olması, hem kalite, karavan, konfor gibi K ile başlayan tüm kelimelerin bir araya gelmesi. Doğada size K'yi hatırlatan her şey beş K'da var demektir bu. altı kişilik bir karavanın içerisindesiniz. Arka tarafında camlı alkoveninde iki kişi. Masam yine iki kişilik bir yatağa dönüşüyor. Arka taraftaki yatak odasında da iki kişilik bir yatağımız var. Bir adet çamaşır makinesi, bir adet bulaşık makinesi, bir gazlı e, fırınınız, yüz yetmiş beş litrelik bir de e, buzdolabımız olacak. Gazlı ve elektrikli Truma kombi ile e, ortam ve su sıcaklığını ayarlıyoruz. Hava soğutmayı da yine Turbo marka, tamamen e, karavancıların kullandığı ürünlerden Turbo marka bir e, tepe klima ile yapıyoruz.
Ee, banyomuz, sol tarafta da lavabomuz mevcut. Kapı kapandığında bağımsız bir şekilde yatak odasına dönüşen bir sistemimiz var efendim.
Çok teşekkürler bilgiler için. Bizler de şimdi sizlere bu motokaravanın e, önden ileriye doğru yatak odasından başlayarak şöyle bir e, detaylıca sizlere görsellemeye çalışayım. Burası yatak odamız. En arka kısımda bulunuyor. Çift kişilik bir yatak odası. Görmüş olduğunuz gibi burası banyomuz bu şekilde. Ve hemen karşısında tuvaleti, tuvalet ve banyo ayrı oluyor bu motokaravanda arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi içi de bu şekilde.
Tamam, hoş geldiniz. Nasıl bir şey düşünüyoruz?
Ve şöyle hemen bunların bitiminde sol tarafımızda evyemiz, ocağımız, kullanabileceğimiz dolaplarımız ve sağ tarafımızda da e, hem buzdolabımız hem de fırınımız mevcut ve aynı zamanda saklama dolapları ve burada da oturma grubumuz ve çift kişilik alkovenli bir yatağı mevcut bu motokaravanımızın arkadaşlar.
Nasıl bir şey düşünüyoruz?
Şöyle görmüş olduğunuz gibi
Yedi buçuk efendim.
şöyle görmüş olduğunuz gibi bu motokaravanımızda şoför ve direksiyon kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Ön kısmı, koltuklar dönerli değil yanılmıyorsam. Evet, koltuklar e, şoför olarak sadece kendi e, tarafına dönük kalıyor ve bu şekilde bir moto karavanımız arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz.